Çocuklar. Oo, oyununuzu bırakın artık, biraz oyun oynayalım. Aa, bir ses geldi.
Ne sesi?
Duyuyor musunuz? Bir daha dinleyin bakayım. Aa, aa bir ses geldi çocuklar. Gelin gelin gelin.
Ne?
Aa, balkondan mı geliyor? Nereden geliyor bu ses? Aşağıdan geliyor ya. Duymadınız mı sesi Çınar?
Aa,
Duymadınız mı? Şöyle bir bakalım. Aa, bir şey. Bu ne? Çocuklar, bir şey gördüm.
örümcek adam mı bu?
Bu ne böyle? Aa, bir şey geliyor, bir saniye.
Örümcek adam mı bu?
Bu ne böyle? Aa, bir şey tırmanıyor çocuklar. Aşağıdan bir şey tırmanıyor. Bu ne? Aa, bakın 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 çocuklar, gördünüz mü?
Örümcek adam mı bu?
Bir şey sallanıyor buradan.
Örümcek adam.
Bir şey sallanıyor buradan.
Örümcek adama benziyor.
Aa, kaçsanıza çocuklar, sizi yakalayacak mı? <laughs> Örümcek adam niye gelmiş buraya? Bu örümcek adam niye gelmiş buraya?
Hayalet örümcek adam yoksa.
Kaçın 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 kaçın. Kaçın Çınar, kaç. Odanıza gidin. Oho, nerede bu çocuklar ya? Ha, bunları bulmam lazım. Nereye kaçtılar? Ha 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 ha. Gidiyorum ben. Bu çocuklar nereye saklandılar böyle? Hemen bulmam lazım. Neredeler acaba? Ha ha ha. Şöyle gidip bulayım bari. Ha ha ha. Örümcek adam geldi çocuklar, kaçın. Örümcek adam geldi. Salon, salona kaçın. Örümcek adam geliyor. Yakalayacağım sizi. Yakalayacağım sizi. Yakalıyorum. Geldim. Yakalayacağım sizi çocuklar. Sizi. Neredesiniz? Yakalıyorum sizi. <laughs> Yakalayacağım sizi. <laughs> Yakalıyorum. Yakalayacağım. İşte buradalar. <laughs> Ben geldim. Oo, daha hızlı, ne kadar hızlı koşuyorum. <laughs> Yakaladım sizi. Yakaladım sizi.
Yakala yakalayacağım sizi çocuklar. Ha ha ha, geliyorum. Neredesiniz? Geliyorum. Neredesiniz? Nerede bu çocuklar? Yakaladım sizi. Yakaladım sizi. Yakalıyorum sizi. Kaçmayın. Nereye kaçıyorsunuz? Ben örümcek adamım. Ha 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 ha. Ben geliyorum, sizi yakalamaya geliyorum. Ha ha. Nerede bu çocuklar acaba? Aa, buldum sizi. Buldum sizi. Nerede bunlar? Nerede bunlar? Bu taraftan gidelim. Yakaladım sizi. Yakaladım sizi. Çocuklar bu neymiş ya?
Gerçek örümcek adam bu.
Gerçek örümcek adam mı gelmiş?
Evet.
Bu niye böyle zıplıyor durduğu yerde? Aa, çok değişik bir şey bu. Aa, bakın bakın bakın. Ne kadar hızlı havaya, ne kadar yükseğe çıkabiliyor çocuklar. Bakın, yakalayın.
Ben atıyorum.
Aha! <laughs> Örümcek adamı yakalayın, yakalayın.
Örümcek adamı
Havalandı. <laughs> Ayaklarından yakalayın.
yakaladım. Balon gibi şişti.
Aa! <laughs> Nereden geldi bu? Sizi niye takip etti Çağan?
Bilmiyorum.
İnanmıyorum ya.
Bakın çok yemek yemiş, balon gibi havalandı.
Şuna bakın. Oo! <gasps> Uçan balon gibi oldu.
Tuttum balonu. Bakın benim yeni örümcek adam balonum oldu.
Aa, Çınar sen de tut bakalım. Şöyle şu tarafa geçin bakalım.
İkimizin de balonu.